Biliyorsunuz bir organik serisi başlattık. Ben Özlem Hocam. Organik kimyada ben size sınıflandırmadan bahsetmiştim ilk dersimizde hatırlıyorsanız. Sınıflandırmadan devam edeceğiz. Daha öncesinde arkadaşlar alkanlar, alkenler, alkinlerden ve aromatik hidrokarbonlardan bahsetmiştik. Şimdi de ne yapacağız? Organik bileşiklerde fonksiyonlu gruplardan bahsedeceğiz. Dikkatinizi çektiyse öncelikle herkesin organik bileşikler hakkında bilmesi gereken ne? Ondan bahsediyorum. Bu şekilde bunları bir öğrenelim. Daha sonra reaksiyonlara geçiş yapacağız zaten. Fonksiyonel gruplar diyelim. Fonksiyonel grupların ne olduğunu bilmeniz arkadaşlar ilerleyen konularımızda da önemli olacak. Çünkü bazen karmaşık bir yapı verip işte hangi tür fonksiyonel grup içeriyor, kaç çeşit fonksiyonel grup vardır şeklinde yorum sorularıyla karşımıza gelebilirler. Fonksiyonel gruplarımıza ne diye başlamışız? Alkollerle başlıyoruz. Alkol olduğunu anlayabilmeniz için arkadaşlar doymuş karbon atomuna bağlı bir O H grubu içermesi gerekir. Tamam. Alkol deyince aklımıza ne gelecekmiş arkadaşlar? Doymuş karbon atomuna bağlı O H gelecek. Yani O H'ın bağlı olduğu karbon atomu ikili bağ yapıyorsa bu bir alkol değildir. Klasik bir aşağıdakilerden hangisi alkol sınıfına uyar veya uymaz diye zaten bunlardan tekrar bahsedeceğim. Arkadaşlar alkol olması için dediğim gibi karbon atomumuz doymuş olacak O H'ın bağlı olduğu. Bir diğer etkenimiz her bir karbon atomuna en fazla bir tane O H grubunun bağlı olması gerekir. İsterseniz bunların örneğini yazayım. Bakın şimdi mesela karbon çift bağ oksijen, hidrojen, O H şeklinde bir yapı gördünüz. Veyahut da bir karbon atomuna iki tane O H'ın bağlı olduğunu gördünüz aynı karbon atomuna. Bunlara ne diyecekmişiz arkadaşlar? Alkol değil diyeceğiz. Bu alkol değil. Yani her gördüğümüz O H bağlı yapıyı alkol zannetmeyelim, tamam mı? Bu şekilde yorumlayalım. Alkol olması için ne olması gerekir? Mesela C, en basit alkolü yazayım ben size. C H üç O H. Gördüğünüz gibi O H'ın bağlı olduğu karbon atomu çifte bağ yapmamış ve bir tane O H bağlı bir tane karbon atomuna.
Tamam mıyız? Bu konuda dikkatli olalım. Klasik bir soru tipidir. Her zaman sorulur. Alkolleri sınıflandıracak olursak arkadaşlar, önce alkollerimizi O H sayısına göre bir sınıflandıralım. Tamam mı? O H sayısına göre alkollerimizi sınıflandıracak olursak monoalkoller ve polialkoller diye ayırabilirim. O H sayısına göre ne diyecekmişiz? Monoalkol veyahut da polialkol. Monoalkoller diyelim şöyle iyisi, polialkoller. Tahmin edeceğiniz üzere eğer bir tane O H varsa biz buna ne diyeceğiz? Monoalkol. Birden fazla O H varsa, örneğin arkadaşlar iki tane O H varsa buna dialkol veya diol. Üç tane O H varsa trialkol veya triol diyebiliriz. Tamam. Örnek verecek olursam C N H iki N artı bir O H şeklinde bunun genel formülü gösterilebilir. Mesela az önce de yazdığım C H üç O H bir monoalkoldür. Polialkollere örnek verecek olursam örneğin bir dialkol yazayım. C N H iki N O H iki bir dialkoldür arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorsa O H da tek bağla bağlandığı için O H sayısı arttıkça hidrojeni azaltmam gerekir. Bu neymiş? Diol. İsterseniz bir tane triol yazayım. Triol olması için hidrojeni bir tane eksilteyim ki onun yerine bir tane daha O H bağlayayım. İkisini de örneğini yazacağım şimdi. Bu da bizim neyimizmiş? Triolümüzmüş diyeceğim. Mesela bir tane diol örneği vereyim size. C H iki, C H iki, O H, O H. Bakın burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada iki tane O H aynı karbon atomuna bağlı olunca alkol sınıfına uymadı. Ancak O H'lar farklı karbon atomlarına bağlıysa bu neymiş? Bir alkolmüş değil mi? Gördüğünüz gibi burada iki tane O H olduğu için bu diol örnektir. Aynı şekilde üç tane olsaydı ne diyecektik? Buna da triol diyecektik. İki, e, iki tane O H içerene diol dendiği gibi iki değerli, üç tane O H içerene de üç değerli alkol de diyebilirler. Tamam. Alkollerin ikinci sınıflandırması neye göre yapılıyormuş arkadaşlar? O H sayısına göre yapıyoruz diyeceğiz. Devam edelim. Alkollerimizin bir diğer sınıflandırma şekli de arkadaşlar. Ee, yine daha önce benim size bahsettiğim primer, sekonder, tersiyer alkoller vardı. Burada ondan bahsedeceğiz. Bu da nedir arkadaşlar? Bunun molekül içindeki bağlanışına göre. O H'ın bağlı olduğu karbon atomuna göre diyelim isterseniz. O H'ın bağlı olduğu karbona bakacağız. Bağlı olduğu gruba bakacağız. Tamam mı? Uzatmayayım. Bunu da arkadaşlar üçe ayıracağım. Birincisi neymiş? Primer. Primer yine İngilizceden de hatırlayabilirsiniz. Primary school falan var ya arkadaşlar mesela. Biliyorsunuz ilkokul demek. Primer birincil demektir. Primer neymiş? Birincil.
Sekonder bir diğer sınıfımız. Sekonder alkoller ikincil alkollerdir. Sekonder ikincil diyeceğiz. Tersiyer ise üçüncül. Tersiyer, üçüncül. Hepsinin isminden belli oluyor aslında. Az önce de söylediğim gibi primer, primary'den geliyor birinci, prime. Ondan sonra sekonder mesela yine İngilizceden secondary school, ortaokul demek ya, ikincil. Oradan da hatırlayabilirsiniz daha önceden duymuşsanız. Şimdi birincil alkol olması için arkadaşlar O H'ın bağlı olduğu karbon atomunda bir tane R grubu bağlı olması gerekir, tamam mı? O H'ın bağlı olduğu karbon atomunda bir tane R grubu bağlıysa bakın bir inç, bir tane R birincil yani primer. Eğer iki tane R grubu bağlıysa sekonder, üç tane R grubu bağlıysa ne diyeceğiz? Tersiyer alkol diyeceğiz. Şimdi ben size yine örnekler vereyim. Bir tane R grubu bağlayalım. Mesela genel ismini yazayım. R dediğim C H üç, C iki H beş çok daha büyük de olabilir, fark etmez. Bakın O H'ın bağlı olduğu karbon atomunda bir tane R grubu bağlı olduğu için bu neymiş? Primer. Aynı şekilde O H'ın bağlı olduğu karbon atomunda iki tane R grubu bağlı olursa ne diyeceğiz? Sekonder. O H'ın bağlı olduğu karbon atomunda üç tane R grubu bağlıysa bu da ne diyeceğiz? Tersiyer alkol diyeceğiz. Ben R diye gösterdim ama bu R grupları aynı olacak diye bir şart yok. Farklı gruplarda olabilir. R'li örnek vermek karışık gelmiş olabilir. Ben size bunun R yerine başka bir şey yazarak da örnek vermek istiyorum. Mesela R'miz C H üç olabilir değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bu neye örnekmiş? Primer. Mesela C H üç olsun, diğeri de C iki H beş olsun. Aynı da olabilir, farklı da olabilir, fark etmez. Gördüğünüz gibi bu da sekonderin örneği. Mesela tersiyerde R'lerin üçünü de aynı yazayım. Dediğim gibi hiç önemli değil bunların nasıl aynı veya farklı olması. R mi değil mi? Siz ona bakıyorsunuz. Bu da neymiş? Tersiyer. Bu arkadaşlar aklımızda kalması için kısa bir yolu olabilir. Primer, sekonder, tersiyeri birinci ise bir tane R demek. Ama bazı arkadaşlarımız diyor ki hocam R'leri çok karışık verdiği zaman, karbon sayısı fazla olduğu zaman ben anlayamıyorum. O zaman şöyle de ezberleyebilirsiniz. Dikkatinizi çektiyse primerde O H'ın bağlı olduğu karbon atomunda bir tane R, iki tane de ne bağlı? Hidrojen bağlı. Yani sen iki tane hidrojen bağlı diye de ezberleyebilirsin. O H'ın bağlı olduğu karbon atomunda iki tane R diye ezberlemek zor geliyorsa bir tane hidrojen diye ezberleyebilirsin.
O H'ın bağlı olduğu karbon atomunda hidrojen yok ise buna da ne diyecekmişiz? Tersiyer karbon atomu diyeceğiz. Tersiyer alkoldür diyeceğiz. Bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Bunu bilebilmemiz neden önemli biliyor musunuz aynı zamanda? Şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, ilerleyen konularımızda reaksiyonlarımıza bakacağız. Ve bunların reaksiyon verip vermemesi e, primer, sekonder, tersiyer olmasına göre değişiyor. O yüzden bunu anlamamız bizim için önemli ve bu reaksiyonlar, alkollerin bu reaksiyonları her sene çıkar arkadaşlar. Dikkatli olalım o yüzden primer, sekonder, tersiyeri anlayabilmemiz konusunda. Polialkollerimize de örnek verdik. Hemen şurada bir şey daha söylemek istiyorum size diyorum. Şunun ismini daha isimlendirmeden bahsetmedim ama gene de tahmin edebilirsiniz. Bakın iki karbonlu olunca ne olacak aklımıza? Etan geliyordur herhalde, değil mi? İki tane O H varsa diol olduğunu söylemiştim. Bunun ismi neymiş? Etandiol. Arkadaşlar etandiolün yanı sıra bunun özel ismi de çok kullanılıyor. Nedir? Glikol diyeceğiz. Bunu neden söylüyorum? Belki de sadece buna, eta, buna glikol dendiği bile soruda karşımıza çıkabilir bizim, tamam mı? Bir tane de e, triol örneği vereyim size. C H iki, C H, C H iki, şöyle üç tane O H'lı olunca bu da bizim neyimiz olacak? Triolümüz olacak. Kontrol edelim bakın. Karbon her zaman dört bağ yapıyor. Dikkat edelim, tamam mı? Arkadaşlar dikkatinizi çektiyse burada üç karbonlu olduğu için aklınıza herhalde propan gelmiştir. Alkoller ol ile bitiyor. üç O H'lı olunca buna triol diyeceğiz. Tamam. Özel ismi de bunun gliserindir. Dediğim gibi bu yapıya gliserin denildiği bile şöyle çıkabilir L Y S'de. Aşağıda fonksiyonel gruplar ve isimleri verilmiştir. Hangisinin ismi yanlış verilmiştir? Veyahut da bir eşleştirme sorusu verip yanlış eşleştirilmiştir diye karşımıza çıkabilir. Kesinlikle bu isimleri bileceğiz. Alkol olmaması için veya olması için şartımız ne? Kısaca burada bahsettim, dikkatinizi çektiyse o soru olarak karşımıza çıkabilir. Onu bileceksiniz. Bir de primer tersiyer alkol nedir? Bunu bileceğiz. Tamam, alkollerde temelde bilmemiz gerekenler bunlar. İçinizde hocam adlandırma anlatmadınız diyen varsa adlandırmanın hepsini daha sonra tekrar anlatacağım arkadaşlar. Ben şu an dikkatinizi çekiyorsa organik bileşik nedir? Neler var organik bileşiklerin içinde onları anlatıyorum. Genel bir fikir olması açısından. Devam ediyorum. Alkollerden sonra izomeri olan eterlerle devam edeceğiz. Eter dediğim yapı arkadaşlar R O R şeklinde gösterilebilir. Bu R'ler aynıysa basit eter, farklıysa karışık eter diyoruz. Tamam. Mesela arkadaşlar C H üç O C H üçü gördünüz. Aynı olduğu için bu basit eter sınıfına girer. İsmi, bakın ortasında O var, eter olduğunu anladınız. İki tane metil bağlı olduğu için bunun ismi ne olacakmış? Dimetil eter olacak diyeceğim, tamam. Mesela şöyle olsaydı C H üç O C iki H beş olsaydı, yani bir tane etil, bir tane metil bağlı olsaydı bunun ismi ne olacaktı? Etil metil eter. Neden önce etil dedim? Alfabetik sıraya göre E harfi M'den önce geldiği için. Anlaştık arkadaşlar. Bu şekilde sınıflandıracağız. Eterlerin isterseniz genel formülü de söyleyeyim size. C N H iki N artı iki O'dur. Yalnız bunları ezberlemeye çok fazla gerek yok. Ha, gerek yok derken bunları sorabilirler bakın. Mesela şöyle soru tipi vardır. Eterler için aşağıdakilerde hangisi söylenemez? Oralarda bu karşımıza çıkabilir. Ama ben bunu ezberlemektense aklımda bir tane eter tutuyorum. C H üç O, C H üçü yazıyorum, tamam mı? Ondan sonra bakıyorum kapalı formülü C iki H altı O mu? C N H iki N artı iki O'ya mı, O'ya mı uyum sağlıyor? Evet. Demek ki eterlerin genel formülü buymuş diyorum. Yani C N H iki N artı bir O H, C N H iki N artı iki O, yok C N H iki N falan şeklinde uzun uzadıya ezber yapmaya gerek yok. Siz eter yazmayı biliyorsanız zaten eterlerin sınıfını ne yapabilirsiniz? Genel formülünü eter yazdığınız yerden bulabilirsiniz. Devam edelim. Aldehit ve ketonlardan bahsedelim arkadaşlar şimdi de. Aldehit ve ketonlar da yine birbirinin izomeridir. O yüzden onları da iç içe anlatmayı tercih ettim. Çünkü aldehitler ve ketonlar izomer. Ne demek izomer? Kapalı formülü aynı, açık formülü farklı. Yani ikisinin de kapalı formülü C N H iki N O'dur. İkisinin de yapısında karbonil grubu vardır. Nedir karbonil grubu? C çift bağ oksijen. Ancak aldehit olması için C çift bağ oksijenin yanında hidrojen içermesi gerekir. Keton olması için de C çift bağ oksijenin yanında bir tane arkadaşlar R grubu içermesi gerekir diyeceğiz genel formül olarak bakıldığında. Birkaç özel isimlendirmeden bahsetmek istiyorum. Mesela arkadaşlar H, C çift bağ oksijen hidrojen. Bakın şu yapı sayesinde, isterseniz şöyle renkli göstereyim. Şu yapı sayesinde siz bunun ne olduğunu anladınız. Bir aldehit olduğunu anladınız değil mi?
Kaç karbonlu aldehit? Bir karbonlu. Bir karbon deyince aklına metan gelir. Aldehitler alla bitecek, metan al. Metanal diyeceğiz. Metanal. Arkadaşlar metanalın özel isminin formaldehit olduğunu da bize sorabilirler. O yüzden formaldehiti de sizin bilmeniz gerekiyor. Devam ediyorum. Mesela bir tane de keton yazayım. Diyelim ki C H üç, C çift bağ oksijen C H üç. Bunun arkadaşlar gördüğünüz gibi az önce bahsettiğim gibi karbonil grubunun yanında bir tane R grubunu gördünüz, ne olduğunu anladınız siz? Keton olduğunu anladınız. Keton olduğu için onla bitecek. Aldehitler alla biter, ketonlar onla biter. üç karbonlu olduğu için propan onla bitecek diye propanon diyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra e, özel ismi nedir diyecek olursanız bunun yine duymuşsunuzdur daha önce. Aseton olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz diyeceğim. Tamam, bu şekilde aklımızda kalsın. Aldehitlerden bir tane daha önemli bir örneğimiz var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Mesela arkadaşlar C H üç C çift bağ oksijen hidrojen yapısını gördünüz. Bakın buradan aldehit olduğu anlaşılıyor. İki karbonlu olduğu için çoğumuz buna etanal diye isim verebilir. Ancak özel isminin asetaldehit olduğunu da bilmenizi istiyorum. Çünkü sorularda karşımıza çıkabiliyor diyeceğim. Parantez içinde yazdığım isimler daha fazla kullanılıyor, duymuş olun. Mesela bunun keton olduğunu anladık ya arkadaşlar. Bakın size bir şey göstereceğim. Bunun şuradaki karbonil grubu sayesinde yanında da R var diye keton olduğunu anladınız. Ne bağlı ketona? İki tane metil. Bunun bir diğer ismi de isterseniz parantez içinde yazayım. Bir diğer ismi de dimetil ketondur aslında. Ama çok fazla kullanılmadığı için söyle, başlangıçta söylemedim. Çok fazla kullanılmıyor. Ama aseton deyince kesinlikle bunu yazmayı bilmeniz gerekir diyeceğim. Anlaştık? Devam edelim. Gelelim karboksilik asitlerimize. Karboksilik asitler, karboksilli asitler veya organik asitler diye bunları sorularda görebilirsiniz. Karboksilik asitler deyince aklımıza sınıf olarak ne gelecek arkadaşlar? C O H gelecek, tamam mı? Bu C O H'ı ne şekilde gösterebilirim? Karbon, çift bağ oksijen, O H bağlı yapıyı göreceksiniz. Bu da organik asit yani karboksilik asit diyebilirsiniz. Yine alkollerde gördüğümüz gibi yapısında bir tane C O H varsa arkadaşlar, bir tane demek ne demekti? Mono. Bir tane C O H varsa bu da monokarboksilik asit.
Monokarboksilik asit diyebiliriz. Mesela iki tane ise ne diyebiliriz? Dikarboksilik asit diye de yapabiliriz arkadaşlar, söyleyebiliriz. Üç tane ise ne diyeceğiz? Trikarboksilik asit şeklinde bu gider. Uzatmıyorum zaten herhalde herkes isimlendirirken ne demek istediğimi anladı. Dikarboksilik asit. Üç tane ise trikarboksilik asit şeklinde devam ediyor. Arkadaşlar birkaç tane isimlendirmeden yine bahsedeyim önemli asitlerden. Mesela H, C, çift bağ oksijen O H. Tekrar işaretleyeyim. Şuradaki C O H'ı gördüğünüzde ne olduğunu anlıyorsunuz siz. Bunun karboksilik asit olduğunu anlıyorsunuz. Kaç karbonlu? Bir karbonlu. Bir karbon ne demek? Metan demek. Asitlerin de sonu oik asit diye biter, tamam mı? Bunun ismi metanoik asittir diyebilirsiniz. Peki hocam özel ismi var mı? Var. Metanoik asitin özel ismi arkadaşlar formik asittir. Y G S'de de görmüştük biliyorsunuz bunları. Bir diğer ismi de yine karınca asidi diye geçer arkadaşlar. Karınca asidi olduğunu da yapabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Metanoik asidin. Devam ediyorum. Dikkatinizi çekiyorsa yine bir tane daha asit yazalım. Mesela C H üç C çift bağ oksijen O H. C O H grubu sayesinde asit olduğunu anladınız. Bakıyorsunuz iki karbonlu, yani aklınıza herhalde etanoik asit yazmak gelir ilk önce. Tamam. Bunun özel ismi nedir arkadaşlar? Bence Y G S'den hatırlıyorsunuzdur. Bunun özel ismi asetik asit diyorum. Bir diğer ismi de yine sirke asididir diyeceğiz. Asetik asit yani sirke asidi diyoruz. Anlaştık. Devam edelim. Mesela arkadaşlar bizim ee, az önce dikarboksilli asit dedim ya, bir tane dikarboksilli asit örneği yazayım size. Hatta şöyle yapayım. C O O H, C O O H. Bunu gördüğünüz zaman iki karbonlu olduğu için aklınıza etan geliyordur herhalde. Ama iki tane C O H olduğu için dioik asit olacak ya. Etan dioik asittir bunun ismi. Etan dioik asit diyeceğim. Etan dioik asitin de özel ismi oksalik asit, yine bizim sorularda karşımıza çıkan bir yapıdır. Bunu da bilelim arkadaşlar, oksalik asit olduğunu. Bir şey daha söylemek istiyorum size. Mesela biraz önce dikkatinizi çektiyse monokarboksilik asit dedim. Genel formüllerden de bahsedelim biraz çünkü karşımıza öyle de çıkabilir.
Dikkatinizi çekiyor mu? C bir tane, H iki tane ya da şöyle diyeyim, bir, şuradan anlatayım isterseniz. Bakın C O H bağlı, C O H bağlı, yanındaki de C N H iki N artı bir. O zaman monokarboksilik asitlerin genel formülü için C N H iki N artı bir C O O H diyebilirim. Aynı alkollerde olduğu gibi dikarboksilik asit olması için, yani C O H'ın bir tane artması için buna ne diyeceğiz? C N H iki N C O O H iki. Trikarboksilik asiti sorarlarsa o C O H'ın üç tane olması için yanındakinin de ne olması gerekir arkadaşlar? C N H iki N eksi bir C O H üç olması gerekir değil mi? Bu şekilde düşünebiliriz. Tekrar ediyorum, bu yazdığım isimlerin hepsi önemli, karşımıza çıkabilir. O yüzden dikkatli olalım diyorum.